TÜRK KÜRT ARAP. Türkiye Cumhuriyeti hepimizin ortak yuvasıdır, ortak çatısıdır. Cumhur İttifakı olarak AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM Parti heyetiyle bu süreci pişirerek geleceğe taşıyacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kızılcahamam'da önemli konulara dikkat çekti. TBMM'de bir komisyon kurulacak. Cumhur İttifakı olarak AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM Parti heyetiyle bu süreci pişirerek geleceğe taşıyacağız diyen Erdoğan özetle şöyle konuştu. Tarih tekerrür ediyor. Türk ile Kürt muhabbete kucaklaşıyor. Bugün Malazgirt ruhu, Kudüs İttifakı yeniden şekilleniyor. Bugün büyük ve güçlü Türkiye'nin şafağı söküyor. Türkiye Cumhuriyeti hepimizin ortak yuvası, ortak çatısıdır. 86 milyon biriz, beraberiz, ezelden ebediyete kadar kardeşiz. TBMM'de bir komisyon kurulacak. Cumhur İttifakı olarak AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM Parti heyetiyle bu süreci pişirerek geleceğe taşıyacağız. Sadece Kürt vatandaşlarımızın değil, Irak ve Suriye'deki Kürt kardeşimin meselesi de bizim meselemizdir. Onlarla bu süreci görüşüyoruz. Onlar da çok mutlu. Enerjimizi artık asli işimize vereceğiz. Kaynaklarımızı terörle mücadele için değil, kalkınma için seferber edeceğiz. Türkiye kardeşlikle büyüyecek. Türkiye istikrar ve güven içinde yürüyecek. Şunu altını çizerek tekrar söylüyorum. Biz bir adım atana her türlü kolaylığı sağlıyoruz. Çıkış yolu arayana kapıyı ardına kadar açarız. Sular tersine akmaz. Akarsa da gerekeni yaparız. Kimse tedirgin olmasın. Türk çok daha güvendedir. Çok daha güçlüdür. Kürt Arap çok daha güvendedir. Çok daha güçlüdür. Annelerimiz evlat acısı çekmeyecek. Kayıplarımız şüphesiz geri gelmeyecek ama gençlerimiz hayatlarının baharında aramızdan Allah'ın izniyle bir daha ayrılmayacak. Silah teslimini kurulan mekanizma sayesinde titizlikle takip edeceğiz. Şehit anaları, şehit babaları ellerinizi öpüyorum. Türkiye'yi buraya şehitlerimiz, gazilerimiz taşıdı. Onların hatırasını asla çiğnetmeyeceğiz. Aziz milletime bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Sürece destek olanlara bugün bir kere daha kalpten teşekkür ediyor. Irak Kürt Bölgesel Yönetimine de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla.